Herkese günaydın. Bu videoyu çektiğimde yani burada sabah 9 Kaliforniya'da. Türkiye'de şu anda saat 7 akşam. Evet, bugün sabah erkenden normalde yürüyüşe giderken bugün yürüyüşe gitmeyip buradaki talaşları kaldırdık. Buralar hep talaştı. Buraya taş gelecek tamamen. Şu taşın aynısından alacağım. Biraz böyle renkli parçalanmış taş. Şimdi evet, ne yaptık bugün sabah? Buralara taşlar getirdik. Arkada lava taşları. Bunlar böyle büyük kaya. Bayağı hafif, içleri böyle boşluk boşluk olduğu için bu taşı getirdim buraya. Bunu şu tarafa da iki tane koyduk. Evet. Buraya bunu. Evet, şuraya da bunu diktim. Bu diktiğimin ucuna şuraya bir afravarikatayla bir tane alo diktim. Bu alo bayağı büyüyecek. Arada o kaybolmuştu bir şeylerin altında. Dün bakarken buldum. Bunun etrafını birazcık böyle kalabalıklaştıracağım. Dolduracağım yani. Biraz daha ne yapmaya karar verdim? Benim para ağacı. Arkadaki Crassula ovata'dan bol bol kesip, mesela bu da böyle yüksek istemiyorum mesela. Yukarıya doğru çıkmasın. Biraz daha böyle sıkı sıkı olursa daha güzel olacak sanki. Onun için şunu şuradan koparıp şu dibine tekrar dikmeyi düşünüyorum. Yani şu şekilde olunca çok daha güzel duruyor krasulalar böyle yan yana durunca. Sıkı sıkı mesela burada bayağı yan yana diktim bunları. Öyleye ihtiyacım var galiba. Şuraya bir yere sanki böyle bir krasula topluluğuna ihtiyacım var. Şu afra buradan çıktı. Onu oraya, bu kayanın oradaydı bu. Kayayı oraya koyunca bu afrayı herhalde, yani bilmiyorum, buraya mı diksem böyle yola doğru saksı. Şimdi bu yoldan böyle görüntü hali. Burada da durabilir. Burada bu çalılardan vardı. Onları kestim. Zaten bir tanesi kurumuştu. Burası tamamen açılacak. Bu yapraklar da tabii buradan temizlenmesi lazım.
Ama kayaları koyunca biraz daha sanki bir derece daha eklendi gibi. Kütüğün üstündeki şeyi aldım. Oraya olmazsa ya saksı koyacağım ya da öyle kütük olarak duracak. Onun üstüne bir şeyler dikmiştim. Küçük kaktüsten bir parça koymuştum. Büyük kaktüsten bir parça. Bilmiyorum. Belki oranın üzerine böyle bir yayvan saksı alıp öylece koyabilirim. Evet, dün birazcık sıcaktı. İçerideki çiçekler, güneşe çıkardıklarım yanmış. Korktum bunlar da yandı mı diye ama bu eçeveriyalara bir şey olmamış çok şükür. Yanmasın eçeveriyalarım ya. Eçeveriyalarım çok değerli. Şunlara bakacağım yanmış mı diye. Evet, gostilerimiz de bir problem yok. Şöyle yapalım. Bu eçeveriyalar. Ya işte ne kadar çok sık yan yana dikersin o kadar güzel oluyor tabii ilk başta. Ama o zaman da büyümelerine yer kalmıyor. Burası zaten bayağıdan bir sıkı sıkı oldu. Kendilerine gelip şöyle bir köklerini buraya salarlarsa güzel olacak. Şimdi içeride köklendiriyorum. Bayağı bir prenses çamı buraya şöyle dikeceğim. Yani burası onun yeri olsun. Geçen gördüğüm bahçede bunu böyle yeri kaplamak için kullanmış adam. Hiç öyle düşünmemiştim ben prenses çamını. Büyümüş ki nasıl büyümüş yani. Şunu minik bir tane buraya dikelim, büyüsün. Evet. Arkada sanki bir şeyler kopmuş mu ne? Evet, kopmuş, onu alalım. <laughs> Böyle parça kopmuş. Bunu da direkt sokalım toprağa. Evet, dün yanlışlıkla bu eçeveryanın üstüne bastım. Böyle sakınılan göze çöp batarmış ya, ben de böyle eçeveryalara bir şey olmasın dedikçe eçeveryalara bir şey oluyor. Kendim ezip geçeceğim. Bundan bir tane daha dikmem lazım. Belki onu dikebilirim bugün. Şu aniyumdan. Bu aniyumu önce sevmiyordum aslında. Ama yani baya böyle bir yerleri doldurmak için güzel bir ihtimal. Bunlar ciğerlerim burada yanıyor. Bu altta kalmış. Şu yapraklar yanmış. Evet. Kaybettiklerimiz olacak tabii. Şunlar yanıyor mu diye dün şey yapmıştım. Bunlar kendine biraz büyüyünce çok güzel oluyor bu kalançolar.
Sanki şuraya bir echeveria böyle büyük bir tane dikebilirim gibi geliyor. Burayı evet bir ay burayı şöyle aşağı doğru indirmem lazım. Sanki şöyle gelecek burası. Böyle aşağı doğru şurayı doldurmam lazım. Evet. Bakalım. Buradan bu talaşlar gidince bir açıldı, ne olduğu belli oldu. Bizim kaktüsler orada duruyor tabii. Onlar artık burada yer yok zannedersem. Şu afrayı bir şöyle koyalım, nasıl olacak bir görelim. Mesela şu taşın orada dursam güzel olabilir yani. <laughs> Evet. Dün bir takipçim demişti şuraya kütüklerden koysak şu araya diye. Kütüklerden de bu kaktüslerden de aslında şu kaktüs oraya koysam ben nasıl olur mesela? Küçük olarak, illa büyük olarak değil de yani bazı şeyler büyük olarak imkanı yok. Mesela bunu böyle koysam buraya. Bilmiyorum ki. Orası bu kaktüse bir de eğik eğik büyümüşler ya, düz büyümemişler bunlar. Yani cins böyle demek ki. Şöyle yukarıya doğru düz düz büyümemiş. Mesela diğer bizim mavi kaktüs düz büyüyor. Bu gayet hoş. Burada da 3 tane var zaten kaktüsümüz. Kaktüs bol. Bu da kaktüs, bunu görmüyorum ama değil mi? Evet, şimdi birkaç bir dikim yapalım. Ben bir şeyler getirmem lazım. Evet. Düşünüyorum, düşünüyorum ne yapayım diye buraya birkaç ekleme yapmaya karar verdim. Buraya bir böyle tapestry yapalım. Şöyle biraz zoomlayalım. Nereye tam ne kadar dikeceğimi de bilemiyorum. Bakalım yaptıkça göreceğiz.
Evet. Buraya bir tane Afro variegata diktim. Bunun bu sapı kopmuş mu? Yok. Bir tane alamız var. Bir tane anium diktim. Şimdi şu arada benim bayağıdan bir yerim olsa gerek diye düşünüyorum. Şimdi aslında şöyle yapalım. Bu aloyu çıkaralım. Burada bayağı bir krasula budadım ben. Büyük krasuladan. Evet, şimdi şunu dökeyim. Ups, koptu. Evet. Şimdi şunu şuraya koyarsam eğer. Bugün tereddüt ettim aslında. Tam nere görünüyor? Görünmüyor. Heh. O zaman dışarı çıkalım birazcık. Şöyle yapalım. Bugün dikeyim mi dikmeyeyim mi diye tereddüt ettim. Yakar mı? Çünkü yeni kestim ya. Hiç daha adapte olmadılar. Gerçi güneşin altında zaten bitkinin kendisi ama olsun. Bekleyemedim. Sonra da dikeyim dedim. Şunu da şöyle koyalım. Evet, buraya bir tane çam yaprağı gelmiş. Onu alalım. Bunu buraya niye dikiyorum? Bir de böyle buradan gölge yapsın ki şuradaki kras şeyleri, echeveryalarımıza öğleden sonra gölge olsun diye. Evet. Arkaya esip echeveryaları dikelim. Sonra krasulaya geçelim şuraya da. Evet, bu aloyu öbür tarafa dikeceğim. Çünkü alo güneşten etkilenmiyor. Evet, nereye koydum spatulamı? Evet, şuraya biraz boyları büyük olan Graptogostilerimiz var. Boyları büyük olanları arkaya şey yapalım. Evet.
Bir tane daha onu koyduk mu? Şu aradan toprak koyalım. Kökler açıkta kalmasın. Tamam. Şimdi şurayı biraz kazıp bir echeveria köklendirelim. Sulamasını nasıl yapacağımı hala karar vermedim. Çünkü elle mi sulayayım yoksa damlama mı yapayım? Evet, buraya echeveria dikmek de zor ya. Kıyıp dikemiyorum. İnşallah yanmazlar. Ama denemeden de bilemem. <laughs> Toprak acayip kumlu bir toprak zaten buranın. Bakalım sevecekler mi? Hatta bilmiyorum. Burada bir kök görüyorum. Açık. Ups, bunlar açıkta kalmış. Burayı güzel dikmemişiz. Bunları risk etmeyelim. Şöyle birer birer çıkaralım. Bunlar zamanında yapraktan çoğalttığım gostilerimiz. Bu bunlarla çok olmadı sanki, bir değişik görüntü gözüme. Evet, şunu da şuraya koyalım. Şimdi buraya şu elimde birkaç tane Sedum var. Onları da buraya konumlandırayım. İnşallah bunlar burada güzel çoğalırlar. Aslında var ya, ben bunu buraya diksek. Şunları alayım. Sanki bu Fred Ive şuraya güzel olur gibi geldi. Tamam. Bir tane daha Fred Ive olmadı buraya. Yüksek oldu. Zaten bu böyle bir de bir iyice büyüyecek. Onun için oraya yüksek bir şey istemiyoruz. Fred Ive'i çıkaralım. Şu echeveriyamıza bakalım. Bu kök kök kendisi de ayrılmış. Bakalım inşallah. Bismillah diyelim. Allah'ım yerini sevsin bu. Evet, şöyle bir bakalım. Şurada boşluk var. Onun için oraya krasolardan dikeceğim. Tamam. Bir tane de neresi görünüyor şimdi? Şu aniumun hemen altına bir tane diksem diyorum. Toprak acayip kuru. Bütün yaz boyunca burası hiç sulanmadı.
Bu biraz mor gibi. Şu kırmızıyı mı yapsam buraya? Şunu dikelim bakalım. Ne kadar büyüyecek bilmiyorum. Nasıl bir echeveria. Ay, dibinden bir tane yavrusu çıkmış. Donkey tail, burro tail. At kuyruğu çıktı. Ellerim ellerim falan hak getire. Bahçeye girince kendimi kaybediyorum gerçekten. Bu araya bir şey lazım. Evet. Şu ghost birazcık o tarafa uymamıştı. Bence buraya olabilir. Ben burayı bir sulayayım. Aslında dikmişken bir tane de şuraya dikelim. Hiçbir yerleri sevmeyen şu echeveria. Bilmiyorum, bunu bir ucuz marketten almıştım. İyi mi ettim kötü mü bir türlü büyüyemiyor. Evet. Red Eye'ı söktüm ama buraya bir yere dikemedim. Bunu başka bir yere konumlandırmam lazım benim o zaman. Evet. Aynı yerine dikmek istemiyorum. Acaba şöyle bir yere koysak nasıl olur? Neyse, önce bir şuraya bakalım da. Ben de daldan dala atlıyorum. Şunları bir alalım buradan. Boşlarımızı. 4 tane saksıdan çıkarttık. 2 tane daha vardı ama onları buraya dikmeyeceğiz herhalde.
Evet. Bugünlük bu kadar yeter. Bakalım. Düşündükçe zaten değişik şeyler değişik yerlere dikme ihtiyacı hissediyorum. Evet, Fred Ive'ım elimde kaldı. Onu nereye sökmüşken dikmek istiyorum aslında ama neyse, böyle bazen hemen olmuyor, düşünmek lazım. Evet arkadaşlar, dün video çekemedim. Bir yerlere gitmek zorundaydım. Bugün işte çekeyim. Yapabildiğimi yapayım dedim. Bilmiyorum bakalım. Çok yavaş ilerlemeye başladı bahçe. Olacak inşallah yavaş yavaş. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.